Asıl önemli olan kısım kalan yüzde yirmi. İşte bu da bunu harcamayacağız. Daha önceki çektiğimiz videolarda hep şunu dedik bu konularla ilgili. yüzde on minimum yüzde on dedik. Ne kadar maaşım olursa olsun, asgari ücretli de olsam ki çok zor biliyorum. Yani demeyin bana oradan, oradan konuşmak kolay, gel sen harca hesap yap, biliyorum farkındayım ama ne olursa olsun o yüzde onu ayırın. Minimum demiştim. Ama şimdiki bahsedeceğim şey yüzde yirmisi. Yani kazancımın son yüzde yirmilik kısmını birikime, yatırıma ayıracağım. Tabii değişik e, yatırım araçları var. Daha önce de bahsettik. Lütfen o videoları da izleyin. Borsadan hisse senedi almak gibi, altın alıp biriktirmek gibi, fiziki altın olabilir ya da bir bankada banka hesabı açarak oradan e, gram altın alabilirsiniz. Tahvil alınabilir. Faiz isteyenler, sevenler faizle ilgili yatırımlar yapabilir. Fonlar var. Söylediğim gibi en güvenli araçlardan bir tanesi risk iştahınıza göre değişi, değişmekle beraber ama fon sizin adınıza yöneten kişilerden oluşan bir portföyü yöneten bankaya ait şahıslardan oluşan bir fon. Bu fonu siz yönetmiyorsunuz arkadaşlar. Bu sizin adınıza hakikaten profesyonel, bu işi bilen, piyasaları takip eden kişiler tarafından yönetilen fonlardır. Bana sorarsanız en güvenlisi budur. Değişik fon tipleri var. Günlük likit fonlar var. Borsa fonları var ya da karma fonlar var. Bunlarla ilgili zaten araştırırsanız bulursunuz ama yüzde yirmiyi lütfen biriktirin. İki sebepten biriktirin. Birincisi bu söylediğim gibi e, sermayemi büyütmek için yatırım yaparak ileride daha arzu ettiğim büyük şeyleri elde etmek için bir daire almak olabilir. Eğer gelirim yüksekse o oranda da birikimim fazla olacak. Birikimim fazlaysa birikimimin büyümesi de o oranda bileşik getiri kanununa göre fazla olacak. Dolayısıyla daha istediğim, şu an erişemediğim ama daha çok istediğim şeyleri erişmek için o birikim lazım. E, finansal özgürlük ve finansal bağımsızlık videolarında bahsettiğim o finansal özgürlük, yani ne yapsam, nereye gitsem de benim bütçemi zorlamayacak derecede bir özgürlüğe sahip olmak için o yüzde yirmiyi ayıracağız arkadaşlar. İkincisi, hiç hesapta olmayan durumlar çıkabilir. Allah korusun sağlık, büyük sağlık problemleri çıkabilir. Ya da Kardeşinizin büyük bir borca girmiştir, yardıma ihtiyacı vardır. Örnek veriyorum. Bu tip durumlar içinde her zaman kenarda bir paranızın olması önemli. Ne kadar olduğu önemli değil. Tamam mı? Yani buna lütfen dikkat edelim. Ya benim zaten maaşım az, buradan zaten lütfen bütçeni elli otuz yirmi kuralına göre ne kazanıyorsan buna göre ayır. Tamam mı? İsteklerini daralt. İsteksiz kalma. İsteklerini daralt. Eğer elli bin lira net maaşın varsa gidip de otuz beş bin liralık bir kirada oturma lütfen. Biliyorum zor, yok. O zaman bir alt seviyede oturacaksın. Ama yine de bu elli otuz yirmiye o otuz, yüzde otuzluk istek kısmına dikkat edin. Çünkü para biriktireceğim aman vesaire derken mutsuz olmayın. O yüzde otuzda siz mutlu olursunuz. Evin kirasını ödediğiniz zaman mutlu olmazsınız. O zaten sizin için bir gereklilik, ödeyeceksiniz. Ama bir spor salonuna gidip üye olduğunuz zaman ya da çok sevdiğiniz bir yerde bir e, yemek e, yediğiniz zaman o zaman mutlu olursunuz. yüzde otuz at-, atlamıyoruz kesinlikle. elli otuz yirmi kuralı.